La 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 la. İyi ki bahçeye çıktık Elsiye. Çok iyi bir fikir hava almak gerçekten. Evin içinde çok sıkılmıştım. Aynen öyle Anlasıya. Ödevlerimizi yapıp bahçeye çıkmak bence de çok iyi bir fikirdi. Güneş geçmesin diye kafama şapkamı da aldım. Hadi bahçede dolaşmaya devam edelim. Papi nerede acaba ya? Onunla oyun oynasak keşke. Aa, bakalım bahçededir zaten. La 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 la. Aa, Papi, ne oldu sana? Çamur içinde kalmışsın. Ya evet, Papi'mize bak, çok pis olmuş. Ne yaptın sen Papi? Çamurda falan mı yuvarlandın canım köpeğim? Ay, her yer toprak çamur içinde. Papi'yi en iyisi yıkayalım biz, değil mi Elsiya? Sonra oyun oynayalım. Yoksa hep elbiselerimiz kirlenir. Evet, haklısın Anlasıya. Papi, ne yaptın sen böyle? Hav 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 hav. Tamam tatlı köpeğim. Seni o zaman şu kocaman fanusun içine atıp yıkayalım. Hav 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 hav. Ya tatlı köpek seni, korkma, biz sana bir şey yapmayacağız. Sadece temizleyeceğiz. Elsiya sen burada dur. Tamam Anlasıya. Hadi şimdi gidip su alayım ben. Sen de Papi ile dur, tamam mı? Papi yanına git. Hadi Elsiya'nın. Hav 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 hav. Elsiya çok yaklaşma Papi'ye. Her yer çamur olmuş. Kıyafetin kirlenir. Tamam, çok yaklaşmayacağım. Hadi ben o zaman su alıp geliyorum. Bir de şampuanla top da alayım Papi. Hani şey yıkarken bizi zorluk çektirmesin, topla oynar. Tamam Elsiya. Evet, su getirdim ama çok ağır. Yani bunu zar zor taşıyabildim. Ee, olmazsa bu su yetmezse bahçe hortumundan yardım alalım. Hop, döküyorum. Aa, su yetmedi. Bahçe hortumunu gidip açayım en iyisi. Aa, Elsiya, Annasiya. Ne yapıyorsunuz kızlar? Anne, Papi çok kirlenmiş. Papi'yi yıkayacağız o yüzden. Tamam kızım. Sakın bir yerlerinize bir şey yapmayın. Dikkat edin.
Hallettim. <laughs> Anna hallettin mi? Evet hallettim. Hazır. Bence bu kadar su puppy'yi yıkamamız için yeterli. Bahçe hortumuyla bir sürü şey yaptım. Ay gerçekten e, birazcık e, actionlıydı. Elsa teyzem görmesin. Neyse hadi gel buraya puppy. Seni havuzun içine atalım, fanusun içine. Ay gelsene buraya köpekçik. Hop puppy'yi atıyoruz. Hazır mısın puppy? Hav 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 hav. Hoppa attık. Elsiye hadi sen de gelsene kızım, bakalım puppy'ye. Ay şapkam düştü. Ya bırak şimdi şapkayı mapkayı. At gitsin. Hadi gel puppy'yi yıkayalım. E şampuan nerede? Şampuanı unuttun. Ya ben yoruldum artık eve gidip gelmekten. Sen hallet, ben puppy'yi temizleyeceğim. İyi tamam, ben de şampuan almaya gidiyorum o zaman. Topu da unutmuşsun. Kızım senin aklın bir karış havada resmen. Oo tamam ya. Uf, ben puppy ile oynayacağım. Puppy. Puppy gel buraya köpekçik. Seni yıkayalım. Ay saçım girmesin de. Hop. Seni güzelce temizleyelim puppy. Oh. Baksanıza bütün çamurlar resmen gitti. Puppy gel buraya. Gel buraya, biraz daha yıkayalım seni köpekçik. Gel buraya. Gel buraya. Niye kaçıyorsun puppy? Hav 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 hav. Evet. Şampuana ihtiyaç yok mu? Ama şu ayaklarındaki pislikler gitmedi. Neyse Elsiye şimdi şampuanını getirecek. Topunu da getirecek. Ben burada bekleyeyim Elsiya'yı. Sen de orada dur puppy. Ay yüzüm gözüm resmen su oldu. Saçım başım dağıldı ya. Of. Bu puppy bize gerçekten zorluk çektiriyor. Evet, topu getirdim. Al bakalım puppy, oyna topla. Şimdi şampuandan da dökerim biraz üzerine. Hop. Hoppa. Tamam. Gel buraya, üstüne de dökeceğim. Evet, yeterli. Artık şampuanımızı kapatabiliriz. Şimdi puppy'yi yıkayalım. Gel buraya. Ayaklarını yıkayalım. Bu ayaklarını ne olmuş senin böyle? Bir türlü çıkmıyor. Aa. Allah Allah. Seni veterinere mi götürsek acaba? Bu neyse, yıkıyoruz yıkıyoruz çıkmıyor. Allah Allah. Anna Siyah, sence bu ayağındaki ne? Baktın mı? Ya evet Elsiye, baktım ama onu ben de temizleyemedim. Ne oldu papemizin ayaklarına? Ay bilmiyorum ki. Tekrar bir sokayım bakalım, yıkayayım iyice.
Hav hav hav. Ay Puppy üşüdü mü acaba? Yok ya, bence bir şey olmaz kızım, yazdayız, ne üşümesi. Puppy'yi şu topun üstüne koyalım. <laughs> Çok eğlenceli. Hav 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 hav. Aa, topla baksana ne kadar güzel oynuyor Annasia. Gel sen de izle Puppy'yi. Ayaklarındaki şey içinde çok az bir şey kaldı. Ama bu çıkmıyor galiba. Neyse anneme sorarız. Olmadı Puppy'yi veterinere götürürüz. Ben birazcık e, şey e, elim yüzüm çok şey oldu, ıslak oldu. Annasia gel buraya. Sen Puppy'ye bak. Ben de havlu getireyim Puppy ile bizim için. Benim de elim yüzüm şey oldu resmen. Kendime gidip de kurulayım. Tamam. Papiciğim gel buraya. Ne yapıyorsun bakalım? Temizlendin mi iyice? Evet, çok temiz olmuşsun. Ama havuzda yine oynamak istersen fanusunda topla beraber oynatabilirim sizi. Puppy gel buraya, bak topun burada. Bak topunla oynayabilirsin Puppy. E, bu top da gidiyor. Evden başka top mu getirsem? Evet, iki tane daha topumuz olacaktı. Biri benim, biri de e, Elsa teyzemin. Bu Elsa'nın topuydu. Diğer topları da getireyim en iyisi eve gidip. Evet, bak Puppy bir sürü topun oldu. Hepsini getirdim sana. Oynasana Puppy. Hav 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 hav. Hav hav. Ay canım köpeğim tertemiz oldu. Muah, muah, muah. Hav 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 hav. Ay canım köpeğim benim, tertemiz oldun, tertemiz. Elsa'ya gelene kadar biz resmen kuruduk bile. Sen gel burada birazcık bekleyelim Elsa'nın gelmesini. Elsa sana havlu getirecekmiş. Ay bu çamurlardan şöyle uzaklaşalım birazcık. Gel elimi yüzümü de şöyle temizleyeyim. Gel burada dur Puppy. Şimdi Elsa birazdan gelir zaten. Elsa, Elsa nerede kaldın kızım? Puppy kurudu bile, havlu getirmene gerek yok artık. Ay tamam ya, annem birazcık çikolata verdi de onu yemekle meşguldüm. Yüzümü bile kurulamayı unuttum resmen. Evet Puppy ne kadar temiz olmuşsun. Çok güzel. Ay canım köpeğim. Tertemiz, mis gibi kokuyor. Hadi şimdi oynayalım. Ama eve gidip oynayalım. Buralar hep çamur. Evet doğru söylüyorsun. Hadi Puppy'yi de alıp gidelim. Hav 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 hav.
Elsa ve Anna Frozen'ın videolarının devam etmesini istiyorsanız videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı ve zile basmayı unutmayın. Hoşça kalın.